Hocam Rahmân ismi şerifini kısaca açıklar mısınız? Euzubillahimineşşeytanirracim. Şimdi Esmâü'l Hüsnâ ile elhamdülillah yığınla kaynaklar var. Ee, bizim izleyeceğimiz metot bu yüce isimleri sevdalı olan sizin gibi evlatlarımız için, yani başka eserlerde genelde göremeyeceğiniz veya rahat ulaşamayacağınız hususları dile getirmektir. Ee, yani e, tamamen bizim açıkladığımız gibidir Rahmân ismi şerifi demekten e, ben Rahman'a sığınırım. Kısa, net ve tekrar ifade edeyim, başka eserlerde bulamayacağınız gibi inayet ve ihsanda bulunan, inayeti ve ihsanı sonsuz olan ve bu tecellide mümin kafir ayrımı yapmadan tümden, toptan tecellisi olan bir ismi şeriftir Rahmân ismi şerifi. Muhyiddin Arabi, kişi emir aleminin, Muhyiddin Arabi der ki, kişi emir aleminin, yani normal bu emir alemini lügata bakar bulursunuz, dışında kalıp insanlar tarafından algılanamayan varlıklara ulaşmak için Rahmân ismine ihtiyaç duyar der Celle Celaluhu. Rahmân Celle Celaluhu. Emir aleminin dışında kalıp insanlar tarafından algılanamayan alemleri, evreleri, uluhiyet alemi, ceberut alemi, lahut alemi, oralardan e, bir haber, bir sezgi bu ismi şerifin tecellisi ile mümkündür. Başka bir alimin referans aldığımız Tilmisani, kısa geçiyorum künyesini, şunu ifade eder. Bu ismin ikinci rütbede, yani Allah adından, Allah Celle Celaluhu ismi şerifinden sonra diğer bütün isimlere etkisi ve şumulü bulunmaktadır. Bu isim Rahmân Celle Celaluhu ismi rahmetten müştaktır. Rahmet ise mevcudiyetin başlangıcı olup, yani varlığın var olma başlangıcında tecellisine mazhar olduğumuz bir ilahi olgu olup, zuhurunda da kendisi vardır bu ismin. Yani var olma sebebimiz bu rahmettir. Yani belirtinin belirtisi, var edenin var etmesiyle var olmamız ve Rahman'ın bizi var kılmasıyla rahmetini göstermesi söz konusudur.
Bu edebi unutmadan bu ismi şerife sarılmamız gerekir. Bu ismin özelliklerine gelince, özelliğine gelince bu isim hareketlidir. Ezeli ve ebedi daima bir hareket e, halindedir. Bu ismin vereceği şekil ve suret kendisi tarafından, bizzat ismi şerifin kendisi tarafından ikmal edilip verilmektedir. Ayrıca Rab ismi şerifi de Rahman adının özüne girer. Vücudun yani varlığın bir yanında Rahman adının yeri vardır. Rahman adına en yakın intisabı olan nefstir. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna Rahmani nefs adını vermiştir. Nefs-i emmareden bahsetmiyoruz. Rahmani nefs adını vermiştir. Bu vücudun hareketiyle kendisini belli eder. Hak Teala rahmaniyeti yönünden varlığa hakkını vermektedir. Mesela beşer için rızkın varlığı rızıklanacak olan merzukun gerçekleşmesine yöneliktir. Çünkü o yaratıcı olduğundan kendi varlığının izi mahlukta, yaratılanda mutlaka tahakkuk etmektedir. Yine tahakkuk kavramı karşımıza çıktı. Mesela keza yüce Allah'ımız Vehhab'dır Celle Celaluhu. Yani mevhube, hide, hibe edilen varlık ile bize hediye edilen varlık ile tahakkuk eder. Gösterir yüce isimlerini. Şayet varlıkta bir mevcut kendi sınırının sonuna gelir ve bu sınırı aşmış olursa, parantez içinde günlük dil ile yani ömrünü tamamlarsa o vakit gerisin geriye yani Allah adına dönerek ona ulaşır. Nitekim Enfal suresi kırk dördüncü ayette Estaizu billah ve ilallahi turce'ul umur. Her iş ona döner ayeti buyrulur. Bu takdirde Yüce Allah'ımızın El-Basıt adı Rahmani nefsten çıkan bağış ve ihsan sahibidir. El-Kabız ise herhangi bir şeyi onun yüce adına geri çevirme olayıdır. Allah adına geri dönmüş olan mevcut ise ebedi olarak o döndüğü yerde kalır. İşte bunlar beşeri mutlu nefslerdir. Nefsini atıkan. Bunları El-Kabız adı kabzetmiş olursa bu durum beşeri nefsin gerçeğini, hakikatini, özünü yok etmez. İyice hazırlanması için kendisini uygun aleme, uygun boyuta taşımış olur ki böylece kabz ve bast halleri Beşeri mutlu nefs üzerinde sürüp gider. Yüce Zat ile ilk isim arasındaki münasebet hiçbir vakit kesilmez. Allah ismi şerifi ile Rahman ismi arasındaki ilişkiyi kastediyor. Halk arasında şu tarzda bir soru sorulabilir. Böyle bir soru aslında yaratılmış için sorulur. Yaratıcı için sorulması öğrenme niyetiyle amenna, ama Esmâü'l Hüsna'ya edep açısından böyle sorulur mu direkt bilmiyorum. Ama soru öğrenme niyetiyle eğer denilse ki Allah kimdir? Bu suale verilecek en doğru cevap Allah Rahmandır Celle Celaluhu. Peki Allah işlerini nasıl görür? Rahimiyetiyle. Rahim Celle Celaluhu ismi şerifinin tecesi, tecellisiyle işlerini görür şeklinde cevap verilebilir. Ayrıca Allah'ın rahmeti elimizde Kuran olarak bize kendisini gösterir. Gözümüzün önünde rehberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olarak bize kendisini gösterir aleyhissalatü vesselam. Yağmur olarak kendisini gösterir. Kuran rahmettir, Rahman'dan gelir. Resulullah rahmettir, Rahman'dan gelir. Yağmur hayatın menbaıdır, kaynağıdır, Rahman'dan gelir. Rahman ismi şerifi de varlığı var etmeyle ilgili tecelli eden esmadır. İsmail Hakkı Bursevi Hazretlerinin güzel bir tespitiyle toparlayayım. İsteklerin ve maksatların tümü, isteklerin ve maksatların tümü, hacetlerin tümü Rahman Celle Celaluhu isminden istifade etmiştir der. İster istifade edenler bilmesinler, ister mümin ister kafir olsunlar. Hiç değişmez bu. Yine ayrıca ömrün uzamasının, malın artmasının, çocuklarının çoğalmasının mutlak kaynağı Rahman ismi şerifidir. Yine Hak Teâlâ'nın Rablığı ve Rahmanlığı hasebiyle o Celle Celaluhu hiç kimseden ihsanı men etmiş değildir. Bakın hiç kimseden. Rahman ismi şerifini çok iyi bilmeyen müminler küffarın yüzü güldükçe çuvallarlar. Yeri geldiği zaman anlatırız. Hiç kimseyi men etmeyen bir nesne söyleyin bana. Güneş, değil mi yavrum? Güneş, mümin, kafir, evliya, eşkıya hiç ama hiç ayırdım etmeden tecelli eder.
Elma. Bu elmayı tutarak bütün ismi şerifleri, en azından elmada tecelli eden is- ismi şerifleri tek tek anlatırım. Yeri gelince zaten kendim değil sizden anlatmasını isteyeceğim. Çünkü aşkla, şevkle siz inşallah anlatacaksınız. Bu elmanın tadını müminin damağından esirgememesi, mümin, kafir, yaşlı, genç aynı tadı vermesi, aynı lezzeti vermesi rahmaniyetten bir izdir. Onu söylemeye çalışıyor ve güzel bir tespiti vardır İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri'nin. Devam eder, der ki bakın dünya öyle bir yer ki geniş rahmete tahammülü yoktur. Yani Rahman isminin tümüyle tecellisini kaldıracak bir yer değildir dünya. Yani ne güzel ifade etmiş, ne kadar nazik. Zulüm olacak, gözyaşı olacak kelimesini kullanmadan bunu ifade ediyor. Ahiret ise cennet ehlinin en aşağısında olana bile dünya kadar yer verilir. Allahu Ekber. İfadeye bakın. Rahmet adedinin yüz olması, hadis-i şerif var o konuda biliyorsunuz. Delalet eder ki dünyada ne kadar kahredici celali isimler var ise mümine göre hepsi kahır elbisesinden sıyrılıp çıkmış olup gazapta batın olan gizli rahmet zuhur eder. Konuşunca İsmail Hakkı Bursevi böyle konuşuyor. Hece hece not eder, düşünürsünüz. Toparlayayım. Abdülkadir Geylani Rahman ve Rahim ismiyle şöyle dua eder. Her şeyi kuşatan rahmetinin hakkı için Ya Rahman Celle Celaluhu, eyle aciz kuluna Ya Rahim bir lütuf, bir ihsan. Gördünüz mü duayı? Yine Ehl-i Beyt ekolünden bize ulaşan elhamdülillah bir duanın bir beytiyle bitireyim. Rahimun ve Rahmanun bi hakkike seyyidi seeltüke gufrane zunubi izâ bedet. Rahman ve Rahim ismiyle tecelli eden yüce sahibim, senden suçumu, günahlarımı o sonsuz rahmetinle bağışlamanı, arındırmanı istiyorum. Selam olsun Rahman isminin tecellisine mazhar sevinci yaşayanlarımıza burada noktalayalım.